Tramvaya bilet alıyoruz. Tramvay yolu. Buradan geçeceğiz. Urayasu'dayız şu anda ve merkeze gidiyoruz. Bunlar tramvay kartları. Bugün onlarla gezeceğiz. Sakuralar orada bile var. Her yeri süslemişler. O kadar hızlı gidiyor ki.
Demiş, ikisi de gidiyor demek ki.
Bu ne? Bu bizim değil herhalde, değil mi?
Hepsi gidiyor herhalde.
Hah, hadi. Annem o gel bakalım. Hmm. Kapıya yakın durursanız gözyaşınız akabilir diyormuş. Bak anneanneciğim bak. Gözyaşı çıkmış yılanın. Yılan bile geçemiyor. Dikkat etmemiz gerekiyor. Onu uyarmışlar. Gördün mü bir taneci? Aa, işte şimdi bekliyoruz. Bugün tramvayla gidelim dedik. Aa, Doğan'ın Mickey Mouse. Minnie Mouse'u daha doğrusu. Disneyland'dan aldığı oyuncağı. Burada bekliyoruz arkadaşlar. Biraz karışık. Tramvayla yani taksiyle gidip geliyorduk sürekli. Bugün dedik böyle bir macera olsun. İniyoruz, çıkıyoruz, iniyoruz, başka yerlere gidiyoruz. Bilmediğimiz bir dil, İngilizceleri yok. Yani burada İngilizce de yok. Biraz sıkıntı oluyor. Çok az anlıyorlar. Translator lazım sürekli. Ama internet gerekiyor. Havalanda indiğinizde internet alırsınız. Devam ediyoruz bir tanem. Hadi geliyor. Geliyor bir tanem, gel. Yavaş gel. Bak uuu, geliyor hızlı hızlı. Sesini duyuyoruz. Uzak duralım bir taneciğim. Diğer tarafa ama buraya geliyormuş. Evet. Bu tarafa geliyor ve geldi. Naka, Meguro. Buraya buraya oraya değiliz bir tane. Biz buraya bu taraftaki gelecek. Aa, on altı dakika varmış. Daha bekleyeceğiz. Ay sevmedim bu olayı. Bin, aa, nasıl hızlı gidiyor, nasıl hızlı gidiyor. Uçak gibi. Ve geldik. Nereye gidiyoruz? Ay her yeri çok karman çorman. Yer altında geziyoruz böyle. Merhaba Doğa, merhaba. Mickey Mouse'lu kız.
Number seven nerede?
Burası.
Okur Q R kod.
Bir, iki burası. Nedir bir tane?
Okur Q R kod.
Evet. Onunla giriş çıkış yapıyoruz her yerden.
Okut Q R kodu.
İleride bir iki yazıyor.
Okut Q R kodu.
Q R kodu. <laughs> Aa. Hadi gel bir tanem, ilerliyoruz.
Okut Q R
İndik.
Okut Q R kodu.
Evet, gidelim şimdi. Hadi bakalım. Bizim gibi turist gördük sonunda burada da.
Penguen.
Hadi gel.
Şu an anneciğim minicik bir yol bulmuş kendine.
Yanan bak şöyle minnacık var ve yanan min yanan minnacık var ve duvar var.
Evet ya. Sen nasıl gördün onu öyle? Bakın arkadaşlar, Doğa ne gördü su geçtiğini burada. Bir gider var herhalde burada bir tane.
Yani gider var burada burada.
Evet. Örümcek ağası gibi bir taraf çünkü.
Buradan
Çıkıyoruz.
adam yer yok.
İndiğin istasyona göre tasarlanıyor genelde.
Kanalizasyon suyu.